Geçen sene buraya ıhlamur tohumları dökmüştüm. Şu anda bir kabuğu patlamış bir ağaç var. Ama büyük ihtimalle bu ıhlamur. Şurada da var. Büyüme süreçlerini sizlere göstereceğim. Evet, ıhlamur tohumumuz patlamış arkadaşlar. Ihlamur çıktı. Bunu yaklaşık olarak geçen sene buraya serpmiştim. Şurada birkaç tane daha ağaç var. Bunlar tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Fakat bunların büyüme sürecini bekleyeceğiz. Bunları da geçen sene çelikten dikmiş oldum. Yani gövde çeliğinden dikmiş oldum. Ihlamurlar. Bu yeşerdi. Şurada bir tane var. Bu da tam olarak kendini geliştirdi. Bir tane de şurada var. Şurada çıkanlar var. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama büyümesini bekleyeceğiz. Bu büyük ihtimalle ağaç ama ne ağacını bakacağız. Bir tane de burada ıhlamurlarım var. Bunlar da bu sene yapmış olduğum çalışmalar. Şöyle filizlendiler ama bunlar ben on birinci ayda sökmüştüm. Bekleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma hoş geldiniz. Bundan yaklaşık olarak iki sene önce e, soğuk katlama yöntemiyle bir ıhlamur e, ekimi yapmıştık, tohum ekimi. Oradan kalan ya da geç topladığım ya da erken topladığım ıhlamur tohumlarını da böyle elimde bulunan saksıların içerisine atmıştım. Bunlar benim e, çalışmalar yapmış olduğum çeliklemeler, e, üzüm çeliklemesidir, diğer çeliklemelerin olduğu saksılardır. Bunlar zaten kanalımda videosu mevcut. E, bu sene Nisan ayında ufak ufak bir ağaçlar gördüm. Bir tanesinde de ıhlamur tohumunu gördüm. Bana çok garip gelmişti. Yani ıhlamur tohumu kendiliğinden hiçbir şekilde müdahale etmeden yetişebiliyor mu diye e, merak ediyordum. Gerçekten de yetişiyormuş ama tabii ki oradaki ortamın e, önemi çok. Şimdi eğer böyle bir çalışma yapacaksanız e, sürekli olarak bakım yapmış olduğunuz bir yeri ekin bunları böyle saksılara. Bu tabi eğer biraz hani şu anda elinizde tohum varsa da bu işlemi yapacaksanız o tohumları yaklaşık olarak bir, bir hafta falan suyun içerisinde bekletip içerisindeki filizi uyandırmanız gerekiyor. Şimdi bu videomda daha önceden çekmiş olduğum aşamaları göreceksiniz. Bu aşamalarda bunların büyümesiyle alakalı e, ve gün gün yaklaşık olarak Nisan ayından şu anda Haziran ayı içerisindeyiz. Haziran'ın on beşindeyiz. Bu aşamaya kadar olan gelen bölümleri anlatacağım. Şimdi eğer böyle bir şey yaparsanız e, e, ıhlamur tohumunu yaklaşık olarak Ağustos ayı itibariyle Ağustos, Eylül, Ekim aylarında yükseltiye göre değişir. Tohumları toplayabilirsiniz ve bunları kuruttuktan sonra bahsettiğim şekilde toprağın içerisine ekin. Yani üzerinden bir kış geçsin.
Şimdi elimdekilerden şunlar bayağı bir büyüdüler. Fakat bunları ben saksıların içerisine hani çok kalabalıklardı. Bunları seyrekleştirmek adına buraya ektiğimden dolayı bunlar biraz cılız kaldılar. Ee, bunların toprağını eşelemeyin. Yani ekmiş olduğunuz tohumları eşelemeyin. Sıralı bir şekilde de ekebilirsiniz. Şu şekilde sıralama da yapabilirsiniz. Hani çünkü ben böyle çıkacağını tahmin etmediğimden dolayı herhangi bir şekilde sıralama yapmadım. Ve bunları daha sonradan belirli tabii ki e, yaklaşık olarak aralarında en azından dört beş santim fark olsun ki içerisindeki kökleri rahat çıkarabilirsiniz. Daha geniş bir yerde de yapabilirsiniz. Ben tesadüf eseri bunun içerisine serpmiştim. Ki kaç tane attığımı bilmiyorum ama yaklaşık olarak sekiz on tane yakın fide elde etmiştim. Şu anda elimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kaldı. Diğerlerini e, kurudular. Çünkü aktarma yaparken kuruttuk. Eğer e, kanalımda bu ıhlamur tohumuyla ilgili birçok fidelemedir, e, çeliklemedir, gövdeden çelikleme, şunlar gövdeden çeliklemedir. Bunlarla ilgili video ekmiştim. Yaklaşık olarak bir, iki, üç tane var. Şurada bir tane daha var. Bu çok güzel bir şekilde büyüdü. Bir tane tohumlama da burada var. Eğer bu şekilde bir şeyler yapacaksanız kanalımdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi tohumları Ağustos ayı ile Eylül-Ekim ayları arasında toplayabilirsiniz. Bunları kuruttuktan sonra bahsettiğimiz şekilde toprağa ekin. Şimdi burada bir şey daha dikkat etmeniz gerekiyor. Tohumları kuruttuktan sonra tekrardan bunları uyandırmak için eğer e, Kasım ayından sonra yapıyorsanız su içerisinde bırakmanıza gerek yok. Zaten kışın üzerinden bir su geçecektir. Bundan dolayı böyle bir işlemi eğer Nisan ya da Mayıs ayında yapıyorsanız kuruttuktan sonra, yani kuruduktan sonra tekrardan e, Ekim aşamasında bir hafta on gün suda bekletmenizi tavsiye ederim. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. Videonun e, ilerleyen zamanlarda bunların büyümesini sizlere farklı bir video olarak göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.